Kulaklarım çınlıyor. Biri belli ki bir masal anlatıyor. Hiç durmadan fısıldıyor. Ben görmüyorum ama siz duyuyorsunuz. Sürekli ardımdan konuşuyor. Korkmayın, korkmayın. Delilik alameti değil bu. Sağlığım yanımda oturuyor. Gözlüğüm gözümde duruyor. Kalem sağ elimde görüyor. Peki ya kalbim? Çay içtim bardaktan biraz dertli. Oturmuş karşımda demini döküyor içime. Kaşık hiç mi hiç anlamamış halinden. Ortalığı karıştırıp gidivermiş aniden. Yanık bir türkü söyler penceremdeki rüzgar. Göz görmez olmuş, yürek yaralı. Şeker desen erimiş umutlarıyla. Peki ya dudaklarım? Biri mi yüzüme baksın istiyorum. Gözlerini gözlerime çevirerek bir resim çizsin. Biri de çıkıp sesini duydum desin. Gerekirse tepesi de atsın kalemin. Hatta kötü düşlerini kurşunlasınlar dizelere. Biri yüzüme baksın illaki. İçimdeki sonsuzluk mesafeleri beni benden öteye savuran derdi görsün. Ya da saçlarıma değsin tırnakları. Peki ya gözlerim? Yorgunum. En az her gün üzerine yığıldığım şu yatak kadar. Hiç de şikayet etmezdi oysa. Ben kendimi ona benzetene kadar. Ben kendimi üzerinde bir gece bu kadar bitkin bulana kadar. Üzerinde bir gece kendimden geçene kadar. Gece tüm kasvetiyle üstümden geçene kadar. Yastığım yaslı değilmiş meğer. Üzülme diyor yanağımı şefkatle öperken. Üzülmüyorum ama yorgunum işte. En az şu yukarıda yazdıklarım kadar. Peki ya kollarım? Her yeni eskir derler. Her heves geçer derim. Her yaşayan ölür derler. Her siyah beyaza döner derim. Saçlarım gibi, sakallarım gibi. Geride kalan bir kahve hatırı göz açıp kapayıncaya kadar hızlı, dönüp uzanayım desen çok asır ve duvarda bir yazı. Yitirdim kendimi kendi içimde. Peki ya ömrüm?
Yine bir düş çıkmasında. Kaybolmuşum bir gece vakti. Rast gelenler ise şimdi bu satırları okuyor.